Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da bir sürprizim var size. Şimdi hemen Toca Boca'mıza girelim ve size sürprizimizi, gö- sürprizimizi göstereceğim. Ama arkadaşlar ondan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni ev aldım. Bakın. Daha içine hiç eşya koymadım. Bugün sizlerle birlikte e, hem evi tasarlayacağız hem de eşya koyacağız ama ben kısaltarak yapacağım arkadaşlar. Mesela bir odayı durdurup yapacağım. İkinci odayı durdurup yapacağım. Öyle. Sonra da arkadaşlar eşyaları birlikte e, getireceğiz. Arkadaşlar ben çok beğendim evi. Çok tatlı görünüyor ya. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi hemen ilk olarak ben birinci odamızı yap yapacağım. Şöyle ben durdurayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir tane oturma salonu gibi bir şey yaptım. Arkadaşlar aslında ilk baştaki odayı tuvalet yapacaktım. Ama e, eve ilk girdiğimizde tuvalet olmaz diye düşündüm. E, ilk baş girişe şöyle bir tane bir halı koyacağım arkadaşlar. Bir tane yani evet halıdan başka şöyle bir tane sandalye koyacağım. Ay sandalye diyorum. Ee, evet arkadaşlar şimdi biz e, burayı yapalım. Arkadaşlar burası çocukların odası olacak. Burası anne ve babanın odası olacak. Tuvalet neresi olacak? Bir dakika kafam aşırı karıştı. Burada kaç oda var? bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar ben em, şimdi burayı tuvalet yapmayacağım. Arkadaşlar ben em, kafam karıştı. Burası anne ve babanın şey olursa mutfak ama tuvalet nerede olacak? Çok saçma bir şey oldu. Ben ne yapacağım? Kafam aşırı karıştı arkadaşlar. Ben arkadaşlar o ilk yani ben bir düşüneyim. Evimin yarısını tasarlayayım. Sonra size gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben evimin yarısını tamamladım. Şöyle göstereyim. Bir dakika şöyle. Böyle bir tane çocukların oynaması için bir tane ev yaptım. Burası balkonu, böyle salıncak koydum. Buraya da oturma alanı koydum arkadaşlar.
Sonra böyle bir şey, koltuk falan koydum. Burası mutfak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İki, iki, bir anne bir baba, iki tane de çocuk olacak arkadaşlar. Böyle bir tane mutfağımız var. Arkadaşlar ben burayı şey yani anne ve babanın odasını çok doldurmayacağım için ilk baş anne ve babanın odasını yaptım. Sadece tuvalet ve çocukların odası kaldı. Burası çocukların odası olacak. Şurası da tuvalet olacak. Neden söyleyeyim mi? Çünkü e, ço- çocuklar için e, böyle mesela ne diyebilirim? E, neyse aklıma gelmedi. E, mesela süs koyacağım. Mesela şöyle tablolar koyacağım ama arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya tablo koyamıyorsunuz. Bakın olmuyor. O yüzden buraya tuvalet yapmaya karar verdim. Bence güzel bir fikir, Allah Allah. Şöyle, şunu kaldırsak mı diye düşündüm. Biraz çirkin duruyor da. Evet, kaldıracağım. Arkadaşlar ben şimdi burayı çocukların odası, burayı da e, banyo yapıp geliyorum ve eşyalarımızı sonra alıp ay almaya gidiyoruz beraber. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yaptım. Çocukların odası böyle oldu. E, banyomuz da böyle oldu arkadaşlar. Bunu neden koyduğumu koydun diyorsunuz. Ben bunu e, buralara e, şey böyle tablo falan yapamadığım için eşyaları da nereye koyacağımı bilemedim. O yüzden bunun içine koymayı düşündüm. Böyle böyle bir banyomuz oldu arkadaşlar. Şimdi hemen eşyalarımızı alıp gideceğiz. Ama ondan önce şöyle şeylerimizi alalım. Arkadaşlar ben karakterleri değiştireceğim. Ee, onu da bugün değiştirebilirim zamanım kalırsa. Yani zamanım kalacak diye düşünüyorum. Çünkü e, yani bir videonun birçoğunu durdurarak geçirdim. O yüzden ilk olarak şöyle bir yere gideceğiz. Markete benzer bir yer işte. Neresi adını bilmiyorum. Postane galiba arası. Yani çok emin değilim, adını bilmiyorum. Evet. Şöyle eşyalarımızı şunun içine koyalım. Köpek alacağım. Çünkü tatlı duruyor. Evet. Devam ediyoruz. Şunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Hmm, en sevdiğim slime. Şimdi bu slime'ları yapıp şöyle yapıyoruz. Yaptık, tamam. Ay bu ne alaka? Tamam, devam ediyoruz.
Şu çok tatlı duruyor bana göre. Çocukların odasına almayı düşünüyorum bunu. Bu da böyle yani kıyafet giymelik dışarıda kostüm gibi. Devam ediyoruz. Şöyle diş fırçası lazım bize. Diş fırçası alacağız. Tamam, şöyle şuradan şu kutuyu komple aldım. Slime'larımızı alalım. Artık slime sığmıyor. Şöyle slime'ları alalım. Tamam, gidiyoruz. Dur, şu çocuk şeylerini alalım. Tamam. Şunu çocuklar için almayı düşünüyorum. Dur, alamıyorum. Arkadaşlar alamıyorum kaldı. Neden alamıyorum bilmiyorum. Ha, aldım. Şöyle annesi için bakım krem falan. Hmm, şunu alalım, böyle ışık güzel görünür. Taç alalım. Hmm, başka ne alabiliriz ki? Ben şu çiçeği alacağım. Başka bir şey almayı planlıyorum şunları. Ben e, şey anneye bakım kremi alacaktım. Bir de babaya kıyafet alacağım. Hmm, şöyle dur baba. Anneye bakım kremi bulmaya gidiyoruz. Şöyle şunu da koyalım. Aa, çok tatlı, şunu alacağım. Bu annesi için. Aa, sığmıyor. Aa, sığdı. Arkadaşlar şimdi e, şöyle kıya ay insanları birazdan değiştireceğiz. Şöyle şunu da alalım. Bunu da böyle. Evet arkadaşlar, ben gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sefer de kıyafetçiye ışınlandık. Evet. Şimdi şunları alalım, lazım olur. Şu bebek kıyafetlerini alalım ilk. Bir kız bir erkek, ay. Bir kız bir erkek olacak, evet. Şimdi şöyle. Anneye elbise alacağım. Geçen gün elbiseyi almıştım. Poşeti koymuştum ama hala arıyordum. Çok saçma bir olaydı. O gün <laughs> hatta videosunu bile çekmiştim arkadaşlar. Görmeyenler izleyebilir. Şöyle çanta alalım.
Hı. Ya sen niye giriyorsun kardeşim? Evet arkadaşlar. Ay şunu da alalım. Yeter, sinir gıcığıma geldi. Dur. Tamam. Ya da ya da ya da dur dur dur. Bu kıyafet benim, anladın mı? Evet arkadaşlar, biz şimdi çıkıyoruz ve e, şey gidiyoruz bir tane mağazaya. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çöplüğümüze geldik. E, bu, bu kadar dolu olacağını ben de bilmezdim arkadaşlar. <laughs> Aşırı dolu da o yüzden. Şimdi devam edelim biz. Şöyle. Başka ne alabilirim? Tamam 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 tamam. Şu küçük kıyafeti alacağım. Devam edeyim. Arkadaşlar birçoğunuz bunu biliyordur. Yüzde yüz kişi biliyordur. Şurası açılıyor, bunu söyleyecektim. Ama neyse. Amacım bunu söylemek değil de buradan eşya almak da amacım. Şimdi şöyle şunu alalım, şunu alalım. Arkadaşlar şuna, şu çok gıcığıma gidiyor benim. Böyle alıyorsunuz ya, birden ters dönüyor. Çok gıcığıma gidiyor. Çok sinir oluyorum. Şimdi e, biz gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? E, nem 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 nem. Nereye gidebiliriz? Buraya gidiyoruz. Hep genellikle aynı aynı eşyaları veya benzer eşyaları alıyorum. Niye? Ben de bilmiyorum. Şimdi devam ediyoruz. Hmm. Evet şöyle. Şunu koyalım. Başka başka. Başka başka. Başka kahve makinesi alacağım. Kahve içsinler yani. Zarar mı veriyoruz Allah Allah kardeşim yani. <laughs> Evet gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet şimdi markete gideceğim. Bekliyoruz, bekliyoruz. Yükleniyor. Evet, geldik. Sonunda, sonunda geldik. beş bin yıldır bu anı bekliyorum. <laughs> İki tane tablet, biri sarı, biri siyah. Sarı olan kız, siyah olan erkek. Şöyle şunu alalım. Evet, alacağım. Başka bir şey var mı? Yok. Gidiyoruz. Kaydediliyor. Arkadaşlar ben e, durdurayım. Sonra biz e, işte ben eşya alıp geleyim evime. Arkadaşlar ben geldim. Hepinize merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar, geldiğimi hiç kimse bilmiyordu. Durun durun durun. Bu bu Üf, zaman harcıyorum boşu boşuna, da karakterleri yapacağım. Rita'mı çok seviyorum. Rita'ma bu. Ana! Hayır, hayır. Biraz daha kat. Çok güzel görünüyor. Ya sinir oldum ya. Niye böyle oldu bu? Dokuyacağım bunu ben. Bizim karakterler nerede? <laughs> Bizim karakterler dünyadan geçmiş. Bunu koyarım mutfağa bir yerlere, süs durur. Evet, biz <laughs> geldik. Ay çok kötü bir anla geldik. Arkadaşlar şunu şu... Arkadaşlar ben bir şey yapmayı unuttum. Çok saçma bir şey. Şu çocuklara masa koyacağım. Dur. Masa, masa, masalar nerede? Masa, masalar. Masa, masalar. Evet. Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam, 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 tamam. Evet, oldu. Dur şu biraz da şu, ay şöyle olsun ya da. Aa, bir bulamadım ya. Tamam, böyle olsun. Yok başka. Yok başka bir şey. Evet, biz devam edelim. Ben, bunu ben buraya koymak istedim. Çiçeğimizi, çiçeğimizi şöyle şuraya koyalım. Banyo, banyo, banyo eşyalarını buraya koyacağım. Şöyle.
Evet, bu slime'ları da sonra koyacağım. Şöyle. Hı, bu çocukların kıyafeti. Bu da termos fonla içmek için çay bir şey işte. Ben böyle hepsini ayıracağım. Şu şunun yeri, bu bunun yeri diye. Şöyle güzel güzel gidiyoruz. Mutfak. Tabii ki de burası. Neden havu sesi, havu diye bağırıyor? Biz bunu bir yerlere koyarız. Evet arkadaşlar. Biz devam edelim. Ben bunu alacağım. Gideceğim. Masamın üstüne koyacağım. Bunu da üstüne koyacağım. Bunu da onun da üstüne. Onu. Nasıl durduğunu gördünüz mü? Ben gördüm valla. Evet. Hmm. Ben şöyle koyayım. Yok. Şöyle. Şöyle şöyle. Üf ya, sinir krizi geçiriyorum şu anda. Ölüyorum. İyi tamam, şunu da koyalım. Hı. Diş fırçaları banyoya. Çöpleri de buraya. Ben hepsini böyle ayırıyorum arkadaşlar. Şimdi bu kalemleri buraya. Şimdi şunları şuraya. Şunu da şuraya, şunu da şuraya diye gidiyorum ben en iyisi. Ben şu şeyi alamıyorum. Neyse. Diş fırçası banyoya. İyi, evet, oyuncaklar burada. Bu süs oyuncağı. Süs. Aa, ben şey yapmayı unuttum. Hmm, bir şey yapacaktım da ne yapacaktım? Hı, hatırladım hatırladım. İki saniyelik bir şey yapacağım. Bir, iki, tamam. Tamam oldu. Hmm, tabletleri tablet kısmına. Tabletleri tablet kısmına. Çok akıllıca, aferin. Şimdi bunu da oyuncak yerine. Arkadaş birden kasmaya başladı oyun ya. Neden oldu ki?
Neden neden? Ya sinir krizi geçiriyorum. Tamam. Şunu çıkartamıyorum. Sinir krizine girdim. Tamam, çıkardım. Evet, şimdi ben iki saniyelik bir şey daha yapmayı planlıyorum. Bir, iki, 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 iki. Tamam. Bunu burası slime, slime yerim. Slimelerimizi buraya koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam. Bunu da şunun önüne koyalım. Evet. Şunları da şuraya koyalım. Hı. Bir tane kıyafet buldum. Hmm, şimdi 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 kalan bir eşyamız yok. Aferin bana. Hmm, tamam. Hmm, banyoya gidelim şimdi. Banyo gidiyoruz. Yuppi. Evet. Güzeldi. Şunları da alalım. Git kardeşim git, acele etme. Sinir etme insanı. Hı. Şimdi bir de şurada eşyalarımız var. Tamam. Lay lay lam. Evet evet evet. Evet evet evet. Şimdi banyo konusunda bitirdiğimize göre şunu da koyalım. Hı. Evet, şunu ve şunu da buraya koyalım. Bunu yok. O zaman şunu da şuraya koyacağız. Ay, birden değişiklik bastı. Mutfağa geliyoruz. Şunu şuraya koyuyoruz. Onu da buraya koyuyoruz. Bunu da şuraya koyuyoruz. Gidiyoruz. Evet. Tamam. Şunu koyalım arkadaşlar. Şimdi şunu da alalım. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Onu da alalım. Bunu da alalım. Heh, kıyafetleri buldum.
Neden bunun üstüne geliyorsunuz anlamıyorum size. Anlatamıyorsunuz bana. Şimdi şunu da şöyle. Bu tacı da buraya. Şunu da şuraya. Evet. Tamam. Güzel. Perfect. Şu kutuları da atalım. Ee, arkadaşlar bir de buradan eşyalar alacağım. Ben tasarlama yerinden. Ben eşya en iyisi durdurayım çünkü çok uzadı arkadaşlar. Ben eşyalarımı alıp e, karakter tasarlayacağım. Karakter evet arkadaşlar, neyse e, görüşürüz. Ama kapatmayacağım videoyu. Arkadaşlar evet, karakterlerimi yaptım. Ama karakterlerimde çok değişiklik yapmadım. Yani e, ben aslında birisi erkek birisi kız olacak demiştim. Ama yani vazgeçtim. O yüzden ikisi de kız oldu. Çünkü hep kız eşyaları var. Arkadaşlar annenin de yani annenin saçı falan güzel olduğu için sadece kıyafetini beğenmedim ve kıyafetini değiştirdim. Bir de boyunu değiştirdim. Arkadaşlar erkek yapamadığım için en fazla üç tane yapabildiğim için erkek şu olacak. Bu olacak. Çünkü bu yakışıklı, o yüzden şöyle bir tane ailemiz oldu. Evet arkadaşlar, evimiz böyle oldu. Videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.